Başlat. Başlatsan amına evle. Tamam.
Başlattım küçük kardeşim.
<laughs> Abi. Amına koyacağım.
Küçük kardeşim. Amını sikmek benim için büyük bir zevk olacak.
<laughs>
Bu arada arkadaşlar bilmeyenler varsa yani Yone, yani bu aldığım hero. E, Yasuo'nun abisi.
Yani Yone Maskavali.
Ve ben de Emre'nin babası <laughs> olduğum için
<laughs> Ama bu konuda yanılıyorsun.
size biraz büyü yapayım. Katon Go Kakyuno Jutsu.
Çünkü yenilecek. Ben de Doton Doryuhek. Şimdi ne yapacaksın?
Evet arkadaşlar, biz animecileriz. Biz, or biz orospu çocuğuyuz.
Gecenin kılıcı. Abi ben artık o eski çocuk değilim. Ben rüzgarım. Kaos. Bazıları yolu kendi seçer. Bazıları seçime uymaz.
Niye kardeşim?
Çünkü sen bir orospu.
Allah'ını s- And
Manyak mısın lan? Niye Allah? <laughs> Kanka bu arada o roller coaster'a ikimiz binseydik net Allah'a sövüyorduk. Bak Allah çarpsın diyorum.
Net.
İkimiz de yapardık bunu. <sighs> Ne oldu kardeşim? Hasar mı vuramıyorsun? <laughs>
Bakın arkadaşlar, Mevlana'yım. Bu şarkı bize annemizi hatırlatıyor kardeşim.
Ayaz şimdi bu sesi duy.
Ananı sikeyim.
Da! <laughs> Wow kardeşim, wow.
Evet küçük kardeşim. Ateşin hırsı kardeşim. Sana öğrettiğim gibi.
Osai. Amına koyayım Q'ya bak.
Evet küçük kardeşim. Annemizi <laughs> özlüyor musun?
Konuşma.
O öldürdüğüm annemizi.
Seni amına koyacağım, konuşma.
He kardeşim. Ne oldu? Al bunu götüne.
Oh! Dodge.
Ne oldu küçük kardeşim? Mevlana.
Öfkem büyüyor Ayaz.
Sen zayıfsın. Neden biliyor musun? Çünkü sende nefret eksikliği var. Bunu hatırlarsın belki bir yerde.
Itachi. Itachi. Olamaz Itachi.
Çünkü sende nefret eksikliği var kardeşim.
<laughs> Demek bunu yapacağız abi.
Abine saygısızlık. Ah!
<laughs> Bu bana yetmez. Daha fazla. Amına koyayım.
Ah! Küçük kardeşim. Sana öğrettiğim şeyleri yapıyorsun. Ve bu hiç hoşuma gitmiyor. Ah! Ah, evet.
Ah, abi.
Zevk alıyorum. Zevki doruk noktasında yaşıyorum kardeşim.
Amına koyayım o can ne lan? Ne ara o kadar yükselttin canını?
Ne oldu küçük kardeşim?
Bu bana yeter.
Ah!
<laughs> Ne oldu?
Ah!
Yetenekli misin? <laughs> İçindeki şeytanı görmek ister misin? Kurama.
Ah!
Gel buraya. Buraya gel.
Ah!
Osai.
Evet.
<laughs>
Neden beni sevmedin kardeşim?
Çünkü sen aşağılık herifin tekisin.
Al bunu.
Itachi. You pay and I pay.
Çünkü sen de... Ah! Bu acıttı.
Clean. Ay, yapamadım lan.
<laughs> Okey küçük kardeşim. Sıra bende. Yüreğinin götürdüğü yere git.
Lanet olsun.
<laughs>